Azrail umulmadık şekillere bürünebilir. Ama bütün katiller korku salmaz. Bu ufaklıktan kim korkar ki? Çok zararsız görünüyor. Tabii bir tarantula, fare...
Ne?
Hiç. Haluk.
Ne?
Senin bir derdin mi var?
Yok. Nereden çıkardın?
Ben ne bileyim böyle seni biraz sıkıntılı gördüm de.
Yok, yok bir şey.
Emin misin?
Eminim.
Var bir şeyin. Anlat.
Kesin var, kesin.
Ya ne anlatacağım? Yok bir şeyim diyorum. Niye inanmıyorsunuz?
Heh, bak böyle parlıyorsun. Bir şeyin olmasa böyle parlamazsın. Böyle tepki vermezsin. Hemen sinirlenmezsin.
Sinirleniyorum çünkü sen beni sinirlendiriyorsun.
Ben mi seni sinirlendiriyorum?
Evet bir şeyim yok diyorum. İlle de var diyorsun.
E görüyorum Haluk.
Bir şeyim yok diyorum ama bana inanmıyorsun ki.
Nereye?
Mutfağa yalnız kalmak istiyorum.
Hı, gene muslukla konuşmaya gidiyor. Kafayı yedi kesin. Acaba bir hocaya falan mı göstersek?
Saçmalama Emine. Bu zamanda öyle saçma sapan şeyler mi olur?
Vallahi bilmiyorum ama yani ben Haluk Bey'in durumunu pek iyi görmüyorum. Söyleyeyim yani.
Görüyorsun işte yani sinirlenmeyeyim diyorum ama bir türlü rahat bırakmıyorlar. Mutlaka beni sinirlendirecek bir şey buluyorlar yani.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.